Evet arkadaşlar, beni başta gördünüz, ortada göremediniz. Sonda da veda ediyorum size. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki iki testte var ya, daş gibi biraz daha zorlaşan sorular var. Takipte kal. Görüşürüz. Bay bay. Yukarıdaki örneklerde verildiği gibi ardışık pozitif iki ya da daha fazla doğal sayının küpleri toplamı şeklinde yazılamaz diyor aşağıdakilerden. Yani bir bak otuz altı birin küpü, ikinin küpü, üçün küpü, otuz beş ikinin küpü, üçün küpü bu şekilde yazılamaz diyor. Şimdi bu bak şunu gör. birin küpü bir, ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi, dördün küpü altmış dört, beşin küpü yüz yirmi beş, altının küpü iki yüz on altı. Bunları yaz, zaten üç yüzlere gidiyor. Burada bıraktım. dokuz yapabildim mi? Evet, yapabildim. doksan bir yapabiliyor muyum? Bak şunların toplamları seksen, doksan bir yapabiliyor. doksan dokuz yapabiliyor muyum? Evet, bak şu üçünü toplarsam ne yapıyor? doksan birdi. sekiz eklersem üstüne doksan dokuz yapıyor. üç yüz dört olmuyor zaten. Şununla şunu da toplarsak üç yüz kırk bir yapıyor. Bu da oluyor. Sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Aşağıda A B C D karesinin içinde ikişer köşesi karenin köşegeni üzerinde olan dört eş kare çizilmiştir. Tamam. Karenin alanının bu olduğunu söyleyeyim. Şimdi karenin alanını nasıl hesaplıyoruz biz? İki kolunu çarpıyoruz değil mi? Yani x kare eşittir. Sayılara da bak. altının karesi otuz altı. iki üzeri eksi altı neydi? altmış dörttü. dört ile sadeleştirirsek ne yapıyor? dokuz bölü on altı. Şimdi dokuz bölü on altı neyin karesi? üç bölü dördün karesi. Yani bir kenarım üç bölü dört oldu. Şimdi dikkat et. Geometrisel olan yerine geldik. Şimdi mavi olan şu şeylerin toplamını istiyor. Aldım maviyi. Bak bir, iki, üç, dört. Bak şu toplam dört tanesinin toplamı x'e eşit. Tamam mı? Yani bunlardan kaç tane olduğuna bakacağım. dört tanesinin toplamı x'e eşit. A de şuralara. Kaç tane A olduğuna bak. dört A neye eşit? X'e eşit. Bak o zaman bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha saymadım. sekiz tane daha var. Yani burada on iki tane A var. on iki tane A kaç tane X yapar? Kaç tane X yapar? üç tane X. E, X'im üç bölü dört ise üç X'im nedir? dokuz bölü dört. Şıklarda hangisinde var bu? Ceyhan'da var. üç üzeri x'i vermiş. Şurayı bir ayarlayalım. iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir'di. iki üzeri eksi biri bölü iki diye yazdım b. İçler dışlar yaptım. iki üzeri x eşittir iki b yaptı. Bitti. Şimdi parçalayacağım. on iki sayısı nedir arkadaşlar? ikinin karesi çarpı üçtür. Üstünde ne var bunun? X var. Ne oldu? iki üzeri iki x Çarpı üç üzeri x oldu burası. Artı üç çarpı altı üzeri x var. altı üzeri x'i iki üzeri x çarpı üç üzeri x yazıyorum. Çarpı altı üzeri eksi biri de bir bölü altı diye yazıyorum. Şimdi her şeyi yerine yerleştireceğim artık. Tamam. Şimdi üç üzeri x gördüğüm yere a yazdım. iki üzeri x gördüğüm yere iki b yazdım. iki b'nin karesi oldu. iki b'nin karesi dört b'nin karesi yaptı. Çarpı a'mız var. Tamam. iki üzeri x'i gördüğüm yere iki b'yi yazdım. üç üzeri x'i gördüğüm yere a'yı yazdım. Şununla şunu sadeleştirdim. Burada bir de bölü ikimiz var. Tamam mı? Şimdi bak şu iki ile de şu ikiyi götürdü burada birbirlerini. Burası ne yaptı? A çarpı B yaptı. Şimdi şıklarda bu yok. Bunların ikisinde A çarpı B ortak olduğu için A çarpı B ortak parantezini aldım. Buradan dört B geldi. Buradan da bir geldi. A çarpı B parantezinde dört B artı bir sorumuzun cevabı Denizli. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi bir kere bir düzenleyelim hadi. X sayımızı yazalım. ikinin karesiydi. Şurası iki üzeri seksen çarpı üç üzeri altmış. Tamam, Y sayımıza bakalım. iki üzeri yüz var. Burası düzenli zaten. iki üzeri yüz çarpı üç üzeri kırk var. Bunda sıkıntı yok. Şimdi burası ikinin kübüdür. iki üzeri altmış yapacak. Çarpı üçün karesidir. üç üzeri seksen. Bakın bir kere X ile Z arasındaki sıralamaya baktım. Bak burada ikinin üstü seksen, burada üçün üstü seksen, üçün üstü altmış. Bakın burada dikkat ederseniz direkt Z sayısının X sayısından daha büyük olduğunu görüyoruz. seksen olan, üstü seksen olan daha büyük. Tamam mı? Üstü altmış olan daha küçük. Yani bir kere Z sayısı X sayısından daha büyüktür. Rahat bir şekilde görünüyor. Hocam diğerlerini şu nasıl kıyaslayacağız? Şöyle bakın. Bir kere hepsinde ortak olanlar var bakın. Ne ortak hepsinde? Mesela burada üçün kırkıncı kuvvetleri ortak. üçün kırkıncı kuvvetini atarsan bunda üçün yirminci kuvveti kalır. Bunda üçün kırkıncı kuvvetinden başka bir şey yok. Burada fazlalık üçün kırkıncı kuvveti var. Şimdi ikilere baktığın zaman ikinin altmışıncı kuvvetleri ortak. Bak burada ikinin altmışıncı kuvveti var. Burada fazlalık ikinin kırkıncı kuvveti var. Burada fazlalık ikinin yirminci kuvveti var. Yani ortak olan kuvvetlerin haricindekileri yazdım. O zaman burada şimdi bunlardan hangisi daha büyük olursa bunlar çarpım durumunda o daha büyük olmuş olacak. Zaten Z sayısının X sayısından büyük olduğunu söylemiştik. Yapmamız gereken sıralama X ile Y'nin. Bakın buradaki fazlalığa bakarsanız şurası ne yapar üstleri aynı olduğu için? altı üzeri veya şöyle düşünün burayı iki üzeri yirmi çarpı üç üzeri yirmi bu. E bu da iki üzeri yirmi çarpı iki üzeri yirmi gibi düşünürseniz bakın şu kısımlar birbirlerini ne yapıyorlar? Dengeliyorlar. Ama bunun üstü daha büyük olduğu için X sayısı Y sayısından büyük olmuş oluyor. X en büyük Z, sonra X, sonra Y. Cevap Adana.
N pozitif tam sayı olmak üzere işte kutu içerisinde x üstünde n yazarsa x'ten x üzeri n'e kadar olan sayıların toplamıymış. N'i aşağı yazarsa bir bölü x'ten bir bölü x üzeri n'e kadar olan sayıların toplamıymış. O zaman bakalım. Şimdi şu ne demektir arkadaşlar o zaman? iki artı ikinin karesi artı nokta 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 iki üzeri altıya kadar olan sayıların toplamı. Altındaki nedir o zaman? bir bölü iki artı bir bölü ikinin karesi artı nokta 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 bir bölü iki üzeri altıya kadar olan sayıların toplamları. Şimdi buradaki ifadenin cevabını bulmaya çalışacağız. Şimdi şöyle yapalım mı? Aşağıdakilerin hepsinin paydalarını iki üzeri altıda eşitleyebilir miyim? O zaman burayı iki üzeri beş ile, burayı iki üzeri dört ile nokta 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 götürüyorum. Burayı neyle çarpacağım? bir ile. Bakın yukarısı iki parantezini alalım yukarıyı bir de. bir artı iki artı nokta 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 iki üzeri beşe kadar olan sayıların toplamı oldu bölü. Şimdi payda eşitlediğimde bunun üstünden iki üzeri beş, bunun üstünden iki üzeri dört, bire kadar gidiyor. Yani yukarısı iki üzeri beş artı iki üzeri dört artı nokta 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 bire kadar olan sayıların toplamı. Ortak paydamı ne yaptım? iki üzeri altı yaptım. Bakın şurası ile şurası birbirlerini ne yaptı? Götürdü. Yukarıda iki kaldı. Aşağıda da bir bölü iki üzeri altı kaldı. Ters çevirip çarptığımda sorumuzun cevabı iki üzeri yedi yaptı. iki üzeri yedi dediğimizde yüz yirmi sekize eşit oldu. Sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Bir virüs türünün bir nesneye bulaştıktan sonra her on beş dakikada bir üç bölü dördü ölüyor. üç bölü dördü ölüyorsa demek ki bir bölü dördü sağlam kalıyor. Burayı bir anla. Bu virüs türü işte bu kadar gram bir nesneye bulaştıktan bir saat sonra hayatta kalanı soruyor. Yani üç bölü dördü değil bir bölü dördü lazım. Şimdi bir kere ne olur? Bir saat sonra bir virgül yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi altı çarpı bir bölü dört tanesi hayatta kalır. Sonra bir, bir kere bir saat sonra diyor bir kere o altmış dakikanın içerisinde kaç tane on beş dakika var? on beş dakikada bir öldüğü için yani dört kez bir bölü dördünü alacağım. bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört. Bundan sonrası üslü sayı. Şimdi bak şurayı şöyle düşünebilir miyim? yüz yirmi sekiz çarpı iki virgül buraya kaydırdım. on üzeri eksi sekiz oldu. Şimdi bakın burası ikinin karesidir. dört tane ikinin karesi var. iki üzeri sekiz yapacak. Şu yüz yirmi sekiz dediğimizde iki üzeri nedir arkadaşlar? yedidir. Şunları sadeleştirdim. Aşağıda bir tane iki kaldı. Yani sorumuzun cevabı on üzeri eksi sekiz bölü iki oldu. Ama şıklarda bu yoksa bunu şöyle de düşünebilirim ben. on çarpı on üzeri eksi dokuz gibi düşünürüm. Bölü iki, yani oradan bir tane on ayırdım kenara. Şunları sadeleştiririm. beş çarpı on üzeri eksi dokuz olur. Sorumuzun cevabı Ceyhan olur. Bilimsel gösterim çok büyük ya da çok küçük sayıların gösterilmek için kullanılan bir standarttır diyor. N eleman pozitif tam sayı olmak üzere A sayısı sıfır ile şey bir ile on aralığında olacak. Bak buradaki A sayısını hangi aralıkta yazıyorum? bir ile on aralığında yazıyorum. N de pozitif tam sayı olacak şekilde gösterimlere çok büyük sayıların bilimsel gösterimi denir diyor. Şimdi o zaman burada onun kuvvetleri olarak yazacağız. Bilimsel gösterimi olarak yazıldığında A artı N toplamı nedir? Şimdi bak burada onun kuvvetleri oluşturacağım. Şimdi şuradakini beş üzeri yedi çarpı beş gibi düşünürsem şurası ne yapar? on üzeri yedi. Yani orası beş çarpı on üzeri yedidir. Öbür tarafta oluşturalım. Şimdi şuradaki iki üzeri sekizi iki üzeri yedi çarpı iki diye parçalıyorum. Şurası on üzeri yedi yapıyor. Artı iki çarpı on üzeri yedi yaptı burası. Aşağıda ne var arkadaşlar? elli var. Orayı da beş çarpı on gibi düşünelim. Hadi bitirelim şimdi işi. Yukarıda beş tane on üzeri yedi burada var. iki tane burada var. yedi tane on üzeri yedi yapar yukarısı. Bölü aşağıda beş çarpı on var. Şimdi bakın şu onla şunun birer tanesi sadeleşir. yedi bölü beş çarpı ne olur burası? on üzeri altı. Şimdi yalnız bu çok büyük göz sayıların gösterimine uygun değil. Çünkü şuradaki sayının ne olmasını istedik? sıfır ile bir aralığında he, oldu. Şimdi ne oldu o zaman burası arkadaşlar? A artı N toplamı nedir diyor. Bakın A sayımız yedi bölü beş. yedi bölü beş sayımız nedir arkadaşlar? Bir kez var içerisinde beş. Çıkardık iki. Şuradan bir virgül dört. Yani burası bir virgül dört çarpı on üzeri altı olmuş oldu. Bakın şurası gösterimimizin A'sı oldu bir virgül dört. N'miz de altı oldu. Toplamları da yedi virgül dörde eşit oldu. Sorumuzun cevabı Denizli. Bir tanesinin hacmi sekiz üzeri x eksi iki metreküp olan küp şeklindeki kutulardan üç tanesi bir rafa tam sığdırılmıştır. Rafın uzunluğu bir buçuk metreymiş. Şimdi bak o zaman şuralara A diyelim, eşmiş bunlar. O zaman üç A oldu. Yani bizim küpümüzün kenarının üç katı rafın uzunluğuna bir buçuğa eşitmiş. Böldüm üçe, A eşittir sıfır virgül beş oldu. sıfır virgül beşi de nasıl yazdım? bir bölü iki. Tamam. Şimdi küpün hacmini nasıl hesaplıyorduk? üç tane ayrıtını çarpıyorduk değil mi? Yani bir bölü ikinin küpünü alıyorduk. İşte burası neye eşitmiş? sekiz üzeri x eksi ikiye eşitmiş. Tamam. bir bölü ikinin küpü ne yaptı arkadaşlar? bir bölü sekiz. Onu da sekiz üzeri eksi bir diye yazar mıyım? Yazarım tabii ki. sekiz üzeri x eksi iki. Şimdi tabanlar aynı. Üstleri birbirlerine eşitledim. X eksi iki eşittir eksi bir. Attım karşıya. X dediğimiz kaça eşit oldu? bire eşit oldu. Sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu.
A, X, Y bir fonksiyon gibi bu şekilde tanımlamış. Ne oluyormuş arkadaşlar? Y sayısı çiftse x üzeri y'yi koyuyormuş. Y sayısı tekse eksi y'nin üzerine x'i koymuş. Bakın şimdi buraya bakıyorum. Y sayım nasıl? Çift bir sayı. Çift bir sayı olduğu için eksi birin üstüne neyi yazmış arkadaşlar? Y yazmış. Bunlarda parantez aranmaz. Burada eksi birin üstüne neyi yazmış? Yüzü yazmış. Eksi, eğer y sayımız tekse x'in önüne eksi koy demiş. Eksiyi koydum üstüne önüne. Eksi bir oldu. Üstüne de yetmiş biri yazdım bu. Bölü. Bakıyorum. Y sayım yine tek. Bu oldu. Önüne eksiyi koyuyorum. Eksi iki. Sonra y'yi üstüne koyuyorum bir. Bu sefer y sayımız çift. Çiftse ne yapıyorum? Direkt sayımı alıyorum. Üstüne y'yi yazıyorum. Tamam. Şimdi burası eksi bir üzeri yüzdü. bir yaptı. Eksi bir üzeri yetmiş birdi. Tek kuvvet olduğu için eksi bir yapıyor. Artı bire dönüşüyor. Bitti. iki üzeri eksi, eksi iki üzeri bir. Eksi iki. iki üzeri eksi iki dediğimiz bir bölü dört. Tamam, yukarıyı topladım, iki yaptım. Aşağıda payda eşitledim. Eksi sekiz bir ile topladım. Eksi yedi bölü dört yaptı. Ters çevirip çarptığımızda sorumuzun cevabı eksi sekiz bölü yedi oldu. Cevap Denizli. Bir şehirdeki iki üzeri altı lisenin her birinde iki üzeri beş sınıf, her sınıfta da iki üzeri beş öğrenci öğrenim görmektedir. Bir kere kaç tane öğrenci var bakalım. iki üzeri altı, altı tane lisenin her birinde iki üzeri beş tane sınıf, iki üzeri beş sınıfında her birinde iki üzeri beş tane öğrenci varmış. İşte bu toplam öğrenci sayısını verecek bize. Üstlerini topladım. iki üzeri on altı tane öğrenci varmış. Bu öğrencilerin yüzde otuz dokuzuncu sınıf, yüzde yirmi beşi onuncu sınıf, yüzde yirmisi on birinci sınıf, diğerleri on ikinci sınıftır. on ikinci sınıfta okuyan kaç öğrenci vardır diyor. Bak yüzde otuz, yüzde elli beş yaptı, yüzde yetmiş beş yaptı. O zaman kalan yüzde yirmi beşi nedir arkadaşlar? on ikinci sınıftır. İşte bize on ikinci sınıfları soruyor. Tüm okul öğrencilerin iki üzeri on altının yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beşini hesaplamak için yirmi beş ile çarpıp yüze böleceğim. Tabii ki sadeleştireceğim. bir bölü dört. Bir ne oldu? iki üzeri on altı bölü dört. Oradaki dördü ikinin karesi diye yazacağım. Yukarı eksi olarak çıkacak. Sorumuzun cevabı iki üzeri on dört Edirne olmuş olacak. Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bunları yapabilmem için önce tabii ki sayıları bir düzgün hale getirmem lazım. Şunları üç üzeri yedi parantezine alıyorum hemen. üç üzeri yedi parantezine aldığım zaman üç eksi bir geldi. Yani burası ne yaptı arkadaşlar? iki çarpı üç üzeri yedi yaptı. Burası tamam.
Hemen ikinci sayımıza bakalım. üç üzeri beşler ortak. üç üzeri beş parantezini aldım burayı da. üçün karesi kaldı burada dokuz. Artı bir. Yani burası da on çarpı üç üzeri beş oldu. Sonuncuya bakarsak üç üzeri altılar ortak zaten. dört tane burada, bir tane burada. Orası ne yaptı? beş çarpı üç üzeri altı. Şimdi sayıları hesap yapmak istemiyorsanız aynı kuvvet olacak şekilde parçalayın ifadeleri. A neye eşittir? üç üzeri beş hepsinde ortak. O zaman burayı iki çarpı üçün karesi çarpı üç üzeri beş gibi düşünsek. Yani burası on sekiz çarpı üç üzeri beştir. Tamam mı? A sayımız bu. Burası on çarpı üç üzeri beşti. Bakın üç üzeri beşler aynı olduğu için başındakiler büyük olanlar büyük olacak. Burayı nasıl düşünelim? beş çarpı beş çarpı üç çarpı üç üzeri beş gibi düşünelim. Yani on beş çarpı üç üzeri beş burası da. E buralar aynı olduğu için en büyük olan on sekizli olandır. Yani A en büyük. Sonra C en büyük. Sonra da B en büyük. A en büyük, C, B sorumuzun cevabı Edirne. Eş karelerden oluşmuş satranç tahtasının alanını vermişim. Satranç tahtası diyorsa sekiz tane burada vardır. sekiz tane burada vardır. Yani altmış dört tane kare vardır. İşte bir tanesinin alanına x kadar diyelim. altmış dört x'in bize bir bölü beş çarpı şu on altıyı iki üzeri dört diye yazalım. iki üzeri dördün yirminci kuvveti. Şimdi şurayı da iki üzeri altı diye yazalım. Şimdi x'i bulmak için her iki tarafı neye bölüyorum? iki üzeri altıya bölüyorum tabii ki. Şunlar götürdü. X çıktı karşımıza. Şimdi şurası iki üzeri seksen yapmıştı. Şu yukarı eksi olarak çıktı. bir bölü beş çarpı iki üzeri yetmiş dört. Bu bir tanesi. Şimdi soru ne istiyor bizden ona bakalım. Olduğuna göre ilk beş sıradaki siyah kareler. Şimdi toplam sekiz tane varsa dört tanesi nedir? Siyahtır. E beş sırada dört çarpı beşten toplam yirmi tane siyah kare vardır. O zaman bir tanesinin alanı buydu. Bunu neyle çarpıyorum o zaman? yirmi ile çarpıyorum. Yani yirmi x istiyor soru bizden. O zaman yirmi çarpı bir bölü beş çarpı iki üzeri yetmiş dört yapıyor. Bakın şunları sadeleştirdik. dört. dört neydi? ikinin karesiydi. Üstleri topladık. iki üzeri yetmiş altı oldu. Sorumuzun cevabı da Adana. Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar, sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum sizi. Evet, şimdi arkadaşlar neredeyiz? Üslü sayıların dördüncü testi, kazanımları birleştir testi. Bu e, şeyde de hmm, beni görmeyeceksiniz, resimler olmayacak. Ayrıntılı bir şekilde çözüm yapmıştım arkadaşlar. Onları birleştireceğim, yayınlayacağım. Ama beşinci ve altıncıyı kendim bizzat tekrar çözdüm. Her şeyi göreceksiniz, resimlerimi de göreceksiniz, beni de göreceksiniz. Ben sizi göremeyeceğim tabii ki. Evet, çok güzel sorular var. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde hakkını vere vere bu işi bitiriyorsun. Haydi bakalım, başlayalım.